Merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesin çok sevdiği, çok lezzetli olan lahmacun içi yapacağız. Evde içini hazırlatıp dışarıda taş fırında pişirttireceğiz. Kalabalığız, dışarıda yemek maliyetli olur, evde içini hazırlatıp pişirttirelim derseniz bu tarif tam size göre. Hadi gelin bu lezzetli içimizi hazırlamaya başlayalım. Evet, malzemelerimiz 1 kilo orta yağlı kıyma kullandım. Yağlı olmasına dikkat edelim. 3-4 adet soğan kullandım. Kapya biber, yeşil biber, maydanoz, sarımsak. Daha lezzetli olması açısından da iç yağı doğradım. Domates sosu ve bolca baharat, tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve kekik. 1 çay bardağı kadar sıvı yağ, 1 su bardağı kadar da su kullandım. Kullandığım ürünlerin miktarlarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben soğanı biraz bol kullandım. 4 adet kadar. Ama siz daha az da kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi robottan çekeceğiz. Daha ince bir kıvam elde edebilmek için. Ve yeşil ve kırmızı biberlerimi de ekliyorum. Yani karışık olarak isterseniz robottan daha büyükse robotunuz çekebilirsiniz. Ben aldığı kadar çekmeye çalışıyorum. Hepsini çekeceğim için kıyma hariç baharatlarla. Çok fazla inceltmeden kontrollü bir şekilde sebzelerimizin çekimini gerçekleştirelim. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çok da su gibi yapmadan dikkatli bir şekilde robottan çekiyoruz malzemelerimizi sırasıyla. Evet, kalan sebzelerimizi de çekiyoruz. Yeşil, kırmızı biber, maydanoz, sarımsak, bir parça da soğanımız kalmış. Bunları da güzelce robottan çekerek yoğurmamıza başlayalım kıymamızı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız. Evet, bunları da güzelce robottan çektik. Böyle görüyorsunuz, çok ince değil ama güzel tane tane çekimimiz gerçekleşti. Ben bu lahmacun içini en az 2 ayda bir muhakkak yapıyorum. Yakın fırında güzel bir şekilde pişirttiriyorum. Müdavimi olduk artık. Çok seviyoruz evde lahmacun içi yapıp göndermeyi.
Evet, orta yağlı kıymamızı karıştırmak için güzel bir tepsi aldık ortaya. Evet, hazırladığımız biber, soğan, kırmızı biber, yeşil biber, sarımsak, maydanoz, bütün sebzelerimizi ekleyerek güzelce yoğurmaya başlayacağız malzemelerimizi. Ben 1 kilo kıymadan yaptım, hazırladım içimizi. Orta yağlı olmasına dikkat edelim. Çünkü o içindeki hayvansal yağ lahmacunumuza çok büyük bir lezzet katıyor. Ta bayramdan buzluğa sakladığım ince kıyılmış iç yağımız vardı. Onu da ben lahmacunumuz için kullandım. O da çok büyük bir lezzet vereceğine emin olabilirsiniz. 2 su bardağı kadar domates sosum vardı yazın yaptığım. Tuz, karabiber, pul biber, kekik, bunları istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz ama bol bol kullandığınızda emin olun çok lezzetli olacaktır. 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuz kullandım. 1 çay bardağı sıvı yağımızı da ekliyoruz ve 1 su bardağı soğuk suyumuzu da ekliyoruz. Siz kıvamına göre daha fazla su ekleyebilirsiniz. Yoğurdukça o belli olacaktır. Çünkü biraz yumuşak olması gerekiyor lahmacunların üzerine sürülebilmesi için rahatça. Katı bir kıvamda olmasın iç harcımız. Dediğim gibi açıklama kısmına zaten kullandığım ürünlerin miktarlarını ekleyeceğim. Oradan net olarak ulaşabilirsiniz. Bu şekilde geniş bir kapta iyice yoğuruyoruz iç harcımızı. Bütün lezzetin her tarafa ulaşmasını sağlayalım. Arada su da ekleyebiliriz koyu gelirse size. Şimdi de 1,5 yemek kaşığı kadar da biber salçası ekleyip yoğurmaya devam edeceğim. Ben kullandığım bu malzemelerle tam 40 adet lahmacun çıktı. Ve yapan usta iç harcın çok güzel olduğunu söylemiş eşime. Siz de bu tarifle çok lezzetli ve güzel lahmacunlar elde edebilirsiniz. Şöyle bir lahmacunun tarihçesine baktım da gerçekten çok eski, 5000 yıllık bir yiyecekmiş. Dışarılarda da severek tüketilen bir yiyecek. Kimi yerlerde Türk pizzası olarak da adı geçiyormuş. Bol salata ve limonla herkes çok severek tükettiğine inanıyorum. Evet, görüyorsunuz iç harcımız çok güzel, elle sürülebilecek kıvamda. Bu şekilde ben fırına sarıp yollayacağım.
Evet, lahmacunlarımız gelene kadar hemen biz de salatasını hazırlayalım. Bol kıvırcık, ince doğranmış taze kıvırcık kullanacağım. Yine tabii ki içine bolca lezzet verecek olan ince kıyılmış soğanlarımızı da hazırlayalım. Evet, soğanlarımı doğradım. Servis tabağıma almadan önce sumak ve tuzla biraz ovarak servis tabağımın yanına, kıvırcıkların yanına hemen alıyorum onu. Evet, domateslerimizi de söğüş bir şekilde ince ince doğrayıp hazırlıyoruz. Evet, salatamız hazır. Asıl lezzetimizi verecek olan limonlarımız. Bol bol limon sıkacağız <laughs> lahmacunlarımıza. Evet, limonlarımızı da kesip hazırlıyoruz. Evet, lahmacunlarımız fırından geldi. Çok lezzetli, sıcacık, harika olmuş. Dediğim gibi usta da çok beğenmiş yaptığım, hazırladığım içi. Sunumunu da yapalım. Güzelce bol kıvırcık, soğan, domates ve üzerine limonla harika bir lezzete ulaştık. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Ben lahmacunlarımı onarlı poşetli olarak buzluğa bu şekilde kaldırdım. Siz de hazır dolabımda lahmacun olmasını istiyorsanız iç harç hazırlayarak böyle güzel bol bol lahmacun yapabilirsiniz. Dolabınıza atabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.